Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz derste if else yapısını biraz inceledik. Şimdiki derste de biraz detaya girmek istiyorum. Detay dediğim nedir? If else yapısına baktık fakat araya bir de else if girebildiği durumlar oluyor. Yani birden fazla kez sorgulama yapıp farklı sonuçlara ulaştığımız durumlar oluyor. Ne gibi? Şimdi ben bir örnek hazırladım. Daha önce diğer derste kullandığım kodları yorum satırına aldım. Çünkü şu anda ihtiyacım olmayacak. Dedim ki yine sayılar duruyor. Toplam kısmım da duruyor. Convert ettiğim kısım da duruyor. Yine kullanıcıdan sayı alarak işlem yapacağım. Diyorum ki yine if dedim. Toplam notum, yani daha önce oluşturmuş olduğum, benim verdiğim iki sayıyı toplayıp ikiye bölen top ve içerisine aktaran değişkenim toplam notum büyük veya eşitse 90'dan. O zaman bana desin ki klavyeyi değiştirdim de alışmak biraz zor oluyor. Desin ki tebrikler, pek iyi aldınız. Yani burada ne yaptım aslında? Şunu düzenleyeyim. Ne yap? Bu arada herhangi bir kod yani kayık, yanlış değil de böyle düzenli görünmüyorsa CTRL KD'ye aynı anda basarak kodu düzenli hale getirebilirsiniz. Yani düzgün şekilde sıralanır CTRL KD'ye basarsanız. Şimdi dedim ki buradaki notumun sonucu 90 veya üstü gelirse bana tebrikler pek iyi aldınız desin. Peki ben şunu da söylemek istiyorum. Demek istiyorum ki buradaki notum 75 veya 75'in üstüyse o zaman bana desin ki iyi. Yani tebrikler, sonucunuz iyi desin. Şimdi ben buradaki sorguyu, yani 75'in üstü olup olmadığını burada da sorgulayabilirdim. Ama tebrikler pek iyi aldınız derdi bana. Yani sorgulamamda bir sorun yok ama geri dönüşümü farklı vermek istiyorum. Aynı satırda sorgulayabilirim fakat farklı geri dönüşler, farklı yönlendirmeler veremem aynı satırda sorguladığım sürece. O yüzden burada ne devreye giriyor? Else if devreye giriyor. Geliyorum, diyorum ki else if toplam not büyük veya eşitse 75'ten, o zaman yine alta geliyorum, süslü parantezimi açıyorum, console write line'ı diyorum ki tebrikler, sonucunuz İyi. Bu sefer de geliyor, diyor ki bu not diyor 90'a eşit veya 90'ın üstü mü? Değil. O zaman bir alta geliyor. Diyor ki bu not 75'e eşit veya 75'in üstü mü? Öyleyse o zaman diyor ki tebrikler, sonucunuz iyi. Bu da değilse o zaman diyorum ki aynı değişkeni bir kez daha kontrol ediyorum. Diyorum ki toplam not 50'nin üstünde veya 50'ye eşitse o zaman bana desin ki geçtiniz. Geldi 75'in üstünde veya eşit durumunu kontrol etti. Bu durumda sağlanmadı. O zaman bir alta geldi. Dedi ki o zaman toplam not 50'ye eşit ya da 50'den yüksek mi? Bu sonucunda sağlanmazsa ne olacak? Artık tekrar else diyorum. Aşağı geldim, süslü parantezimi açtım. Artık yukarıdaki durumumda çalışmadığında bütün şartları kontrol etti. Çalışacak herhangi bir şart kalmadı. O zaman geliyor. Diyor ki üzgünüm, kaldınız. Geçmiş olsun. Yani burada yapmaya çalıştığım şey şu. Ben bu notu tek satır içerisinde de sorgulayabilirdim. Ama farklı bir yönlendirme veremezdim. Yani şunu söyleyemezdim. İşte 90'ın üstüyse tebrikler pek iyi aldınız desin. Tamam ama 75 ve eşitse üstüyse tebrikler sonucunuz iyi desin diyemezdim. Bu yüzden şu olabilirdi. Mesela diyebilirdim ki ve T not büyük veya eşitse 75'e. Yani şu 100'den 75'e kadar olan kısmı alabilirdim. Buraya kadar olan kısımda da tabii bu şekilde iki kere sorgulamama gerek olmazdı ama örnek olarak söylüyorum anlayın diye aynı değişkeni aynı satır içerisinde sorgulayabiliyorum. Ama farklı bir yönlendirme veremiyorum. Farklı bir kod çalıştıramıyorum. Benim buradaki amacım neydi? Ben notların durumuna göre farklı çıktılar vermek istediğim için bu şekilde else if kullandım. Aynı değişkeni farklı koşullara, durumlara göre sorguladım ve farklı yönlendirmeler yaptım. Bu yüzden else if'i kullanmış oldum. Şimdi bir çalıştıralım. Birinci sınav notunu giriniz. 80 alsın. İkincisinde de 90 alsın. Tebrikler. Peki iyi aldınız. Teşekkürler. Şimdi kalalım bakalım. Diyelim ki 20 aldım, 30 aldım. Üzgünüm kaldınız. Ne yaptı? Geldi.
İki sayımı topladı, ikiye böldü. Toplam notun içerisine aktardı. Toplam notu geldi. Burada tek tek kontrol etti. Toplam notun 90'ın üstünde mi? 90'a eşit mi? Değil. Bir alta geldi. 75'in üstünde mi? 70'e eşit mi? Değil. Bir alta geldi. 50'yi aynı şekilde kontrol etti. Artık hiçbir şartım sağlanmayınca else geldi. Dedi ki yani çalışmayan, şartlarımın sağlanmadığı durumda çalışacak olan kısmıma gelip dedi ki üzgünüm, kaldınız. Evet arkadaşlar, temel mantık olarak if, else if, else bu şekilde çalışıyor. Şimdi farklı bir karar yapısı olan, aynı benzer mantıkta çalışan switch case'i inceleyeceğiz. Eğer yeterince anladığınızı düşünüyorsanız bir sonraki derse geçebiliriz.